Ölüm ışıması, ölmeden önce vücudumuz parlıyor mu? Bilim insanları, ölmeden önce vücudumuzun zayıf bir ışık yaydığını keşfetti. Peki, bu nasıl mümkün? Hücrelerimiz ölürken biyofoton adı verilen zayıf ışık parçacıkları salıyor. Japon bilim insanları, bu ışımayı özel kameralarla tespit etti ve özellikle stres altındaki hücrelerin daha fazla parladığını buldu. Yani, kelimenin tam anlamıyla son bir ışık yayarak ölüyoruz. Birçok kültürde, ölmeden önce görülen bir aura ya da parlaklık, ruhun bedeni terk ettiğine yoruluyor. Hikayeler etkileyici ama bilim bu iddiaları anlamak için daha fazla kanıt arıyor. Önümüzde hala keşfedilmeyi bekleyen bir dünya var. Ölüm anı, yaşamın en büyük gizemlerinin kilidini açan bir kapı gibi görünüyor. Daha önce duymuş muydunuz? Yorumlara yazın ve takip etmeyi unutmayın.